Adnan Ustam, bugün bize ne pişiriyorsun?
Bugün size pişireceğimiz çok önemli bir ürünümüz var. Hem tanıtacağız. Daha önce tanıtmıştık.
Evet.
Patlıcanlı beyti kebabımız var.
Oo.
Biz şimdi onu yaparken siz de bizi seyredeceksiniz.
Vallahi merakla bekliyorum ben.
Çekimlere devam edelim.
Hem tatmayı merakla bekliyorum. Buyurun.
Közlemek için güzel bir şekilde atıyoruz. Daha sonra beyti kebabımız olan Urfa kebabımızı atıyoruz. Yanına pişmiş sarımsağımız var. Pişmiş domatesimiz var. Ve kırmızı biberimiz var. Patlıcanımızı közden alıyoruz. Son iki hamlemizi yapalım. Bu kadar. Patlıcanımız tamam. De kalmış.
Ustam nerede kalmıştık?
En güzel yerde kaldık. Şimdi beytimizin sarmasına geldik.
Ha, adını aldığı yerdeyiz o zaman.
Evet, patlıcanlı beytimizin sarmasına geldik.
Saracağız. Tamam, harika.
Evet. Önce etimizi alıyoruz malum. Evet, harika. Sonra maydanozumuzu alıyoruz. Pişmiş sarımsağımızı alıyoruz.
Ustam pişmesini nasıl bekleyeceğim ben? Mükemmel duruyor.
Harika. Hiç merak etmene gerek yok. En güzel wow. şekilde. Evet, bu bizim can dediğimiz patlıcan dediğimiz harika bir olayımız.
Hmm. Patlıcanlı beytin hakkını veriyoruz diyorsun yani.
Evet, aynen. Aynen. Üstüne de kaşarımızı serdik mi görüntümüz sırası pişmedi.
Of of of. Çiğ hali böyle duruyorsa pişmiş hali efsanedir kesin, bekliyoruz.
Evet, evet. Umuyorum ve çok keyif alacağınızdan eminim. Evet, son rötuşlarımızı yapıyoruz.
Evet ustam. Son dokunuşu tereyağını ben dökebilir miyim?
Rica ederim, çalıştınız, buyurun.
Eksik fazla olur kusura bakmayın ama ben bu yağı böyle dökmeye bayılıyorum. Forset'in lezzetine lezzet kattık. Beyti'ye patlıcan kattık. Patlıcanlı Beyti'yi herkesi bekliyoruz.